Samsun'a dönüyoruz buradan. Memleketim Samsun'a selam olsun. İlk Adım Belediyesi Yabancılar Pazarı Spor Kulübü Başkanımız Sayın Ali Akyüz bizlerle beraber. İyi akşamlar Sayın Akyüz.
İyi akşamlar, teşekkür ediyorum. Samsun'dan sizlere, hemşerimize, tüm Türkiye'ye, tüm dinleyenlere iyi akşamlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum, hayırlı bayramlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim. Hayırlı bayramlar, hayırlı Ramazanlar. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız tüm Türkiye'ye şimdiden kutlu olsun. Çünkü sporun, sporcunun marka şehridir Samsun. Ve ilk adımda Samsun'da ilk kurulan kadın futbol takımının bir mimarıdır.
Evet.
Sizleri tebrik ediyorum. Birinci ligle alakalı neler söyleyeceksiniz efendim?
Öncelikle teşekkür ediyorum böyle bir yayına bizi de kattığınız için. Birincilik için e, he, şunu demek istiyorum.
Onur duyduk efendim.
Aslında zor şartlarda bir lig getiriyoruz. Yani e, kolay değil, hiçbir desteği olmayan bir lig. Biz biliyorsunuz geçen sene Süper Lig'deydik. Süper Lig'den e, üzücü bir şekilde düştük. Birinci Lig'de mücadele ettik. Birinci Lig'de de e, bazı sebeplerden dolayı şanssızlık futbol adına playoff'u kaçırdık. İyi bir mücadele ettik. İyi takımlar var. Dediğim gibi yani zor bir lig. İnsanlar zorlanıyor. Ee, inanın e, bazı kulüpler e, lige katılmama bile düşünüyorlar. Şu anda ben görüştüğüm kulüpler var. Yani zor, zorluğunu mu konuşalım, güzelliğini mi konuşalım? Güzel yanı gençlere hizmet veriyoruz.
Hocam e, iyi haberin niteliğini arttırmak için önce kötü haberden bahsedelim, <laughs> sonra iyi habere döneriz.
Futbol oynamak isteyen çocuklara hizmet veriyoruz. Kötü haber şu, yani e, kadın futbolu, yani kadın futboluna gerçekten e, bizler kadar Türkiye Futbol Federasyonu önem göstermiyor.
Yani hı.
Aslında e, Avrupa'da kombineye oynuyorlar biliyorsunuz. Statlar dolu. Ama Türkiye'de böyle bir şey yok. Sadece Türkiye'de kadın futbolu aa, varsa var. Yani e, kağıt üzerinde görünsün diye bir e, strateji getiriyorlar yani. Bunun nedenini de bir türlü öğrenemedik.
Şey gibi mi hocam?
Sürekli toplantılara gidiyoruz.
UEFA istedi oldu gibi bir şey mi? Öyle mi?
Aynen öyle, aynen öyle. Bazı kelimeleri unutmuş olabilirim. Siz takviye yapıyorsunuz. Çünkü yani e, U E F A'da görünsün diye düşünebiliyor musunuz? Yani milli takımın var, Şampiyonlar Ligi'ne giden e, takımın oluyor. Uluslararası arenalara çıkıyorsunuz. Avrupa'dan, yurt dışından oyuncu getiriyorsunuz. Yabancı oyunu, oyuncu, oyuncu oynatıyorsunuz. Milli oyuncularınız var. Fakat amatör statüde mücadele ediyoruz. Yani destek yok. Türkiye Futbol Federasyonu'nun konaklamaya verdiği bir şey yok. Yol harcatlarına verdiği bir şey yok. Yani e, üstüne düşünmüyor. Ben de bunun sebebini şöyle görüyorum. Türkiye Futbol Federasyonu'nda kadın futbolu üzerine birkaç kişinin üzerinde gidiyor bu. O da e, o birkaç kişi de orada tamamen bir hani ne diyeyim Koltuğa yapışmış diyeyim yani tabiri caiz. Hiçbir hamleler olmuyor. Sadece senede bir sefer, iki sefer öyle çok ince, o da tatmin edici olmayan bir bir parmağı bal sürer gibi bir hamle yapıyor. O da kalıyor. Çünkü biz, ben aynı zamanda Kadın Kulüpler Birliği'nde genel sekreterim. Biz defalarca gittik, görüştük.
Evet.
Bunu herkes bilmez. Dışarıdan farklı yorumlar yapıyor ama biz gidip sunduğumuz projelerin hiçbirini bu zamana kadar karşılığını almadık. Bize hep tamam dediler. Ee, olur yapacağız dediler. Yapılır dediler. Fakat ertesi gün veyahut da ertesi hafta bir statü açıklandı. Bizim dediklerimizin hiçbiri yok. Yine tamamen kendi kafalarına göre yapmışlar. Bakın şimdi örneğin şunu söyleyeyim. Zaten T F F birinci Lig, Süper Lig'de de böyle. Şu anda Süper Lig muamma. Ne zaman oynanacak? Birinci Lig'de o kadar ara veriliyor ki kulüplere. Efendim yani resmi olmayan milli takım kampları yapılıyor. Oyuncuların gidiyor. Göndersen bir dert, göndermesen bir dert. Burada kulüpler zaafa düşüyor. Yani e, resmi olan şeylere, milli takıma zaten canla başla gidelim, hiç önemli değil. Yani çok büyük bir kargaşa var. Bunu da oradaki baştakiler kimler yapıyor, neden yapıyor? Keyfine göre mi yapıyor? Yani bilerek mi yapıyor, bilmeyerek mi yapıyor? Bunu anlayamıyorum. Biz en son Türkiye Futbol Federasyonu Başkanımız Mehmet Bey'le görüştüğümüzde Mehmet Bey bu işleri gerçekten bilmiyor. Yani o zaman da yeni gelmişti. Biz ona izah ettik ama bilmiyor. Onu da bir şekilde nasıl e, ikna ediyorlarsa ediyorlar. Ama kadın futbolu bu şekilde inan bir adım ileri gitmez. Yani bugün en yakın zamanda gördük. Yani milli takımın e, cezalı oyuncu oynatıp hükme mağlup olması, uluslararası arenada ne kadar küçük düştüğümüzü. Yani buradan bir pay biçin. Ondan sonra düşünün ki bizim gibi liglerin nelerle uğraştığını siz hesap edin. Anladınız mı? Yani muhatap, resmi bir muhatap bulamıyoruz. Resmi bir departmanımız yok. Sıkıntılar çok. Büyük balık küçük balığı yutuyor. Altyapıya önem yok. Özellikle altyapı kulüplerine yani bir destek yok. Yani neyi anlatsam? Anlatsam sabahlar olur. Yani e, sizin de tabii soracağınız bir şeyler varsa tabii ki sorun, biz de izah edelim. Fakat dediğim gibi en büyük sıkıntı, bir de şöyle bir şey var. Kulüpler Birliği kurulduğundan bu yana biz dernek olarak her defasında sizi ciddiye alacağız dediler ama hiçbir şekilde almadılar. Gidiyoruz. Çok güzel ciddi konuşmalar oluyor ama biz oradan çıktıktan sonra her şey değişiyor. Ciddi bir yaptırım yok. Gerçekten ciddi bir yaptırım yok. O çok üzüyor bizi. Örneğin düşünün, bende Samsun'da iki yüz tane kız sporcu var. Ne yapabiliriz? Bu kulüplerin iki dudağı arasında ben bu futbol branşını yapmıyorum kadınlar üzerine desen kapattın gitti. Binlerce çocuk mağdur.
Ne yapmak lazım? Gençliğe bir şekilde sahip çıkıyoruz. Bu çocuklar futbol oynamak istiyorlar. Bu kızlarımız e, futbol üzerinden para kazanıyorlar. Hatırlıyor musunuz? iki bin yedi yılında e, Türkiye'de disiplin kurulu cezaları, statlara seyirci alınmayacak cezalar gelmişti.
Evet, evet.
Hatırlarsanız. Ve şu anda e, uygulanıyor ama o zaman şöyle bir şey olmuştu.
Uygulanıyor mu hocam?
Erkekleri almıyorlardı fakat kadınları aldılar. Hatırlarsanız Fenerbahçe playoff maçlarında kadınları aldılar ve kadınları futbola sevdirdiler.
Evet.
E, kadınları futbola sevdiriyorsanız kadının da futbol oynamasına müsaade edeceksiniz. Öyle değil mi?
Kesinlikle öyle.
Statlara kadınlarımızı, kızlarımızı sokuyoruz. Neden? Kötü sözler olmasın, singaplar olmasın, kötülükler olmasın diye. E sen bu çocukları, bu kadınları futbola yönlendirdiğin zaman, futbolu sevdirdiğin zaman bunların da futbol oynama aşkını yerine getirmen lazım. Sadece sadece Türkiye'de kadın futbolu var diye U E F A'ya şirin görünmek için bunlar yapılmaması lazım. Bizim en büyük sıkıntımız bu. Biz bunu açsak aslında çok şeyi açarız. Sponsor. Yani bugün e, çok burada belki reklam olur. Bazı markalar var işte kalan yere efendim dört büyük kulüplere hepsinin göğsünde dört tane büyük sponsorluklar var. Bunu federasyon dese ki arkadaşlar biriniz de birinci lige, biriniz de ikinci lige sponsor olun, buralarda kalkınsa dese kimse yok demez. Ama dediğim gibi büyük balık küçük balığı yutuyor. Büyükler her zaman bu işler. Zaten son iki sene, sene e, sezondur. Biraz herhalde sazı aldım hele ama son iki sezondur bizim gibi mütevazı kulüpleri öyle bir ezdiler, öyle bir ezdirdiler ki bunun en büyük pay sahibi federasyondur. Bir anda profesyonel takımları liglere soktular hiçbir altyapısı olmadan, yapılandırmadan ve o profesyonel takımlar bizim hiçbir yetkimiz olmadan beş liraya, on liraya, yirmi liraya elimizdeki senelerce yetiştirdiğimiz oyuncuları biz de muhatap olmadan federasyona para yatırıp aldılar. Şimdi burada bir kere büyük bir haksızlık ve adaletsizlik var. Bunun altyapısını yapmadan bu işi yaptılar. Ne yaptılar? Bizim gibi kulüpleri, çok var yani, tamamen ezdiler, diskalifiye bıraktılar. Bizler de şu anda çabalıyoruz, uğraşıyoruz. Zaten Türkiye'de kadına farklı bir bakış açısı var. Aa, kadın futbol oynar mı? Ne işi var futbolda derken illerimizde de buna farklı bakıyorlar. Bu sefer de ne yapıyoruz? Biz ulaşımda, maddi destekte, her şeyde zorlanıyoruz. Ama bunun başını yani e, Türkiye'de Türkiye Futbol Federasyonu ve Gençlik Spor Bakanlığı'nın bir araya gelip bu işe acilen çözüm bulup ciddiye almaları lazım. Kesinlikle ve kesinlikle ciddiye alınmıyoruz. Bunu söyleyebilirim yani.
Hocam çok teşekkür ederim. Aslında gerçeklerle yüzleşmek her zaman değerlidir. Ee, insan hayatına ya da o topluma e, bir adım attırır, bir ivme
Hı hı.
Evet.
hazırlar. Bu yüzden e, çok realistsiniz. Olması gereken buydu. Evet, biz televizyon programı yapıyoruz. Güzellikleri, başarıları ekranlara taşımaya çalışıyoruz. Bir farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Bir motivasyon yaratıyoruz.
Ee, ama bunu birlikte yapacağız en nihayetinde. Sizlerden aldığımız bilgilerle bir feedback oluşturacağız. Fakat her zaman böyle şirin, aman her şey çok güzel gidiyor, çok mu güzel gidecek, hadi o, yapıyoruz, başarıyoruz falan olmuyor. Aslında kökte sorun neyse o sorun tespit edilmeli ki o sorun üzerine yeniden inşası yapılabilmeli. Geçen hafta da, geçtiğimiz hafta Profesör Doktor Hakan Sunay hocamız, spor yöneticiliği bölüm başkanı, tam da bu konulara aslında değindi.
Evet, izledim.
Hocam siz de burada olsaymışsınız var ya. Değil mi?
Şimdi e, burada tabii ulusal basına da çok iş düşüyor. Bakın bu yani bir, bir kanal, iki kanal veyahut da sosyal medyada olmuyor.
Tabii, tabii ki.
Ulusal kanalların da bu televizyon programı yapan e, spor spikerlerin de bu konu üzerinde düşmesi lazım. Mesela ben diyorum ki çoğu kanallarda kadın fut, e, spikerlerimiz var. Futbolu anlatıyor, öyle değil mi? Erkek futbolu anlatıyor. Oysa kadın. Ya biraz da kadın futbola değinseniz aslında çok şey değişecek. Üstü kapalı oluyor bizde. Yani arkamızda e, ulusal medyanın da olması lazım.
Doğru söylüyorsunuz.
Lakin olmuyor.
Hocam şimdi bahsetmiş olduğunuz gibi, çok özür dilerim sözünü kesmiş e, bulundum değerli hocam.
Kesinlikle olmuyor. Estağfurullah.
E, şimdi e, haber akışlarında küçük bir e, pasaj haber e, ya da işte program içerisinde küçük bir e, program bölümü şeklinde geçiliyor ve kadın e, futbolda da başarısız gösteriliyor. Halbuki gerçekten çok değerli futbolcularımız var ve kadınlar e, onlar yaratılıştan kaynaklı çok azimliler. Onlar da futbolda başarılarını göstermek için gerçekten çok büyük çaba sarf ediyorlar. Hem kişisel olarak hem kümülatif olarak takımlarıyla hem e, kendi çevreleriyle, sosyal medya aracılığıyla falan. Şimdi e, buradan şuraya geleceğim hocam. Sorunu e, sizin bahsetmiş olduğunuz gibi ulusal kanallarda daha fazla dile getirmek lazım. E, biz bu anlamda bu sorumluluğun bilincinde olarak Women Gool ekibi, yapım ve çekim ekibi olarak e, bu bilinçle zaten yola çıktık. Sonrasında yakın zamanda bir program daha başladı. Bu programların sayısı artacak zaten ve başarılar diliyoruz. Kadın futboluyla alakalı her türlü e, aksiyon yapan değerli arkadaşlarımıza sonsuz başarılar diliyoruz. Biz birlikte kadınların futboldaki başarısının imzalarını attıklarını göstereceğiz zaten. Bu nedenle e, sizlerden ricamız, siz ve sizin gibi düşünen değerli konuklarımıza sorun tespitiyle alakalı sizleri stüdyomuzda ağırlamak isteriz. Özellikle bir de Samsun'da olduğunuz için, <laughs> hemşerim olduğunuz için, bu kadar dobra dobra konuştuğunuz için çok mutluyum ve keyifliyim. E, bu sitayişi yapmanızın sebebi aslında sürekli bahsetmiş olduğunuz şu cümleden kaynaklı olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
yüz elli kız çocuk babasıyım diyorsunuz. İşte bundan geliyor bu yaraların dile gelişi.
Evet. Evet, evet.
Doğru mu efendim? Ne diyorsunuz?
Şimdi çok doğru. Hemen ben bir şey tabii davet ederseniz memnuniyetle gelirim.
Estağfurullah.
Şimdi e, zaten insanlarda şu var. Eğer doğruyu konuşursan hemen seni ezme moduna giriyorlar ama bizim öyle bir korkumuz yok.
Rabbime şükür olsun. Fakat şöyle bir şey var. Bakın bu liglerde iddiaya giriyor takımlar.
Hocam çok kısa çok kısa süre sonrasında programımızı sonlandırmak zorunda kalacağım. Sizi stüdyoda ağırlamaktan çok büyük mutluluk duyacağız. E, sonlandıralım lütfen. Ama böyle nokta atışlarıyla.
Hemen sonlandırayım. Çok kısa bir anekdot alayım. Mesela iddiaya, kaçak iddiaya giriliyor. Onu bu, bunu resmileştirseler aslında kulüplere çok destek olunur. Yapılacak çok şey var. Dediğim gibi hani fazla da vaktimiz yok. Ama bir gün konuk olmak isterim. Çünkü konuşulacak çok şey var. İnanın bunların artık üstü örtülmemesi lazım. Herkes yerinde, benim koltuğuma kimse dokunmasın. Aman ben birine bir şey dediğim zaman federasyondan bir şey mi olur? Aman benim işimden mi kovarlar? İmajı artık kadın futboluna zarar veriyor.
Evet.
Bu tür insanların da buradan bir an önce gitmesi lazım. Buraya hodri meydan insanları çıkması lazım. Mücadele eden insanları çıkması lazım. Parası olup da ben buraya bir kadın futbol takımı kuruyorum. Olursa olur, olmaz gibisine kimsenin olmaması lazım. Hele de para aklanmaması lazım bu lig üzerinde.
Hocam çok teşekkür ederim. Çok kıymetli bilgiler ve değerli yorumlarınız için gurur duydum. Bunları dile getirdiğiniz için Women Goal'ün yüzü e, spikeri olarak Samsunlu olduğunuz için İlkadım Belediyesi Yabancılar Pazarı Spor Kulübü Başkanımız Ali Akyüz'le beraberdik. İyi Ramazanlar, iyi bayramlar efendim.
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Hoşçakalın. Hocam müthişti, müthişti.